Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Ben Ataberk. Bugün Kemal'le birlikte Ark'ın altıncı bölümüyle devam ediyoruz. Ee, şimdi Kemal ben yokken burada seksen sekiz seviye bir trike avlamış. Yani evcilleştirmeye başlamış ve görüyorsunuz sağlığı bin altı yüz elli, fiziksel hasarı yüzde yüz yetmiş, dört yüz ağırlık taşıyabiliyor ve enerjisi de hiç fena değil. Kemal içine narko koymalısın bunun. Narkosu yok.
Yeter lan ona.
Yok yetmez kanka, narko getir onu. Narkosu yok.
Ya yarıdan fazlası her türlü yeter. Dur ya dur. Gerek yok. Oğlum bak odunla işledin getirdim. Ya.
Ha odun istemiştim ben senden, doğru, pardon. <laughs> Senin geleceğin şey yap. <laughs> Kusura bakma. Arkadaşlar bu bölümde ilk hedefimiz e, seviye atlamak.
Al odunla alayım.
E,
Bak her türlü yeter bu neden? Yarısında bak şey daha birinci. Yarısını da aşmış şey evcilleşmesi her türlü yeter merak etme. Boşuna harcamayalım.
zannetmiyorum. Sen yine de bir tane yedirseydin.
Ev nerede? Heh. Sistem gözükmüyor ki.
Çok çok deli bir ses var, evet. Ben birkaç biraz avlanmalıyım. E, gördüğünüz gibi bölüm arasında demir eşyaları geçtik biz. Yoksa bölüm içinde mi geçmiştik Kemal? Bölüm arası diye hatırlıyorum ben.
Ne bileyim.
E, demirciyi falan hallettik.
Ölçmedim ki amına.
Yani bu tip şeyleri size göstermiyorum. Daha çok aksiyon dolu sahneleri gösteriyorum ki henüz e, asıl amacımız olan aksiyona giremedik bile. Evden açık e, uzaklaşıyorum. Bir karno falan gelirse ağlarım. Burada. Onun dışında e, bölümler hakkında arkadaşlar kartlar kısmında, açılan kartlar kısmında şu anda da açıldı. E, anket var. Orada ankette videoları değerlendirirseniz çok sevinirim. En azından e, sizin nasıl, ne düşündüğünüzü, ne gerektiğini e, veya neyi beğenip neyi beğenmediğinizi anlayabilirim. Sıkılıyor musunuz, eğleniyor musunuz, yoksa eh işte mi, facecam sizi çok mu kötü oluyor? E, onları da anlamış olurum. Bunu yaparsanız çok sevinirim. Onun dışında daha iki dakikada konuşulacaklar konuşuldu bence. Giriş konuşması. İki tane sal. Kemal Bey bunları şey için yapmış. Seviye atlamak için. Sal yapınca iki seviye birden falan atladı çünkü. Ee, onun için sal yaptı. Birisi benim, birisi Kemal'in. Sahibi o gibi gözüküyor ama.
Koy ikisini de bağlayacağız böyle. Birine o binecek, birine ben. Yapılır yani, yapılmayacak bir şey değil. İkisine de temel attıktan sonra birbirine bağlarsak eğer belki olur yani.
Aynen. Benim öyle bir planım var işte.
Ama köprü yok yani.
Aynen.
Ama dip dibe koyarsak
Köprüden değil. Orada iskele var ya kanka. Ben onu düşünüyorum. Hani temelleri atarız. Birisi sağ kısmı oluşturur. Birisi sol kısmı oluşturur. Pardon, ters olur. Sağı solu oluşturur. Ee,
vallahi ben anlamam. Neresi neresini oluşturursa artık.
üzerine böyle biraz genişçe bir şey yaparız. Kemal sağdan gider. Sağa döneceğimiz zaman ben dururum, Kemal iter. Ben soldan giderim. İşte sola döneceğimiz zaman da Kemal durur, ben iterim.
Çok abarttın tamam.
Seni öldürürüm. <laughs>
Ödüm koptu lan, öyle gelir mi? Trike'a baksana sen.
Sakın daha nesine bakacağım oğlum ya. Allah Allah.
Öldürürlerse görürüm ben seni. Bayıltıcı ok yaptım, elli tane lazım olursa çağır.
Nereye gidiyorsun?
Şurada Dilo var.
Dur onu öldüreceksen ben öldüreyim.
yirmi level'mış.
Te Nerede?
yirmi level'mış, öldür. Burada işte. Gözün önündeki Dilo'yu mu görmüyorsun lan?
Şu anda görüyorum. iki. Bende ekran gamı biraz kötü ya baya. Çok az kaldı tecrübe atlamam arkadaşlar.
Ben de...
Yani beş tane tecrübe, tecrübe puanı gerekiyor. beş tecrübe puanı gerekiyor. beş tane.
Aha. Balta yapacağım kendime.
Kemal yine
Yok dur, bir tane daha şey yapayım da demir.
hesabını.
Kazmayı fullerim.
Sen şey izledin mi? Ee, benim edit yaptığım videoyu.
Ya. Ben YouTube'a giriyorum da ben o Rainbow Six'in şeyini izliyorum.
Onu izle.
Videolarını.
Rainbow Six Siege. Ben de alırdım da onu biraz pahalı kanka ya. Bu arada arkadaşlar bu ateşi söndürmeden e, böyle direkt ateşin içine girmek için direkt F'ye bastığınız zaman e, nişangahınızı aldınız.
Bir de ben en pahalı zamanında aldım, üç yüz altmış lira anasını sattım.
Baktığınız birimin diyeyim. Hani hem canlılar olsun hem
Oğlum error verdim bir an, biliyor musun? Düşünüyorum düşünüyorum ne yapacağım diye ya.
niye?
Error verdi işte beyin. Ne yapacağımı unuttum yani.
Allah Allah.
Ben Trike'a baksana.
Gidiyorum bakmaya bir dur. Allah Allah. Ne heyecanlısın. Demir toplamalıyız. O yüzden bizim hedefimiz şeydi ve arkadaşlar şey seviye atladım. Bugünkü bölümdeki amacımız, bunu söylemeyi unuttum. Şey yapmalıyız. Farming'e geçmeliyiz. Çünkü artık yüksek seviye hayvanları eğitmemiz gerekiyor.
Sen piteye şey yaptın mı lan? Pitenin şeyini öğrenebildin mi?
Öğrendim diye hatırlıyorum. Hemen bir bakayım.
Sen de neredeyse aynı seviyeyiz.
Sağlığım iyi. Ben
Pite de şöyle otuz beş level'daymış.
Pteranodon, hayır Pteranodon otuz beş tam da onu söyleyecektim. otuz beş level'da. Ee, onun dışında küçük tarım arsası tamam. Büyük tarım arsası orta boy. Tarım arsasını öğrenmeliyiz ki artık e, havuç yetiştirip şey yapabilelim.
Ne? Tavşan mı aldı?
Hayır, kibble yapmamız lazım ki hayvanları hızlıca eğitebilelim.
O ne işe yarıyor?
Kibble yumurtayla e, o yemek şeyi var ya kanka. Onu birleştiriyorsun.
Ha.
Hani orada yemek yapıyorsun. Gerekli malzemeleri koyuyorsun. Sonra kibble çıkıyor. Kibble'ı bunlara verdiğin zaman tek seferde bunlar iki üç katı birden alıyorlar şeyi. Seviyesini. O evcilleştirme puanı da.
O zaman yapalım yani.
Ben bu arada arkadaşlar şey orta boyu gördüm. Boruları arıyorum. Hani çıldırdıysanız kusura bakmayın.
Taş sulama borusu, girişi, düz, musluk. Evet, tahmin ettiğim gibi oldu. Bir tane eksik kaldı.
Ben ne yapacaktım lan ha? Ok yap.
Neyse, o zaman ben şimdilik şunu da öğreneyim. Tamam. Onun dışında sekiz puanım kaldı. sekiz puanla da işe yarar bir şey öğreneyim. Taş da var.
Ulan senin sekiz puanın var, benim yüz yirmi yedi puanım var.
Taş. Ya harca oğlum sen de. Allah Allah. Sen ondan daha çok şey biliyorum.
Önemsiz harcayamam.
Saçmalığa bak. sekiz puan, sekiz puan. Neye gitse güzel olur arkadaşlar.
Ulan sen savaş şeyleri al dedin.
Evet. Sonra sen bir ara beni sattın gittin. Ben de kızdım, kendim şey yaptım. Şu anda güzel bir şey bulamadım arkadaşlar. O yüzden e, bekleyeceğim.
Metal mızrağı nasıl neyle yapılıyormuş lan?
Metal mızrak demirci de yapılıyor.
Aa, metal külçe gerekiyor.
Met-
Bana pite lazım, ben piteyle gideceğim, metal kasacağım.
Birlikte gideriz çünkü o e, volkanlarda genelde savaş oluyor.
Aa, haritanın hepsi açık bende de. Bakayım.
Bende değil, şu kadar açık. Ev yazan da bir önceki serverımdan kalma.
Bende hepsi açık. Bende hepsi açık hepsi. De çok kötü görünüyor.
Ben dur bir dakika ya, yanlış yere gittim. Bir şey yapacaktım. Ne yapacağımı unutmuştum.
Sen görebiliyor musun elimden? Bak bakayım.
Ha güzel işte, bakayım iyi fikir. Kımıldama. Hepsi açık lan harbiden de. Ve görebiliyorum da. İyiymiş. Şimdi. Ee, ben ne yapacağımı unutmuş durumdayım şu anda. Bir şey yapacaktım ama ne yapacaktım? Okum var.
Ben, ben ne yapayım şimdi, ben ana trikeye bakacağız.
Türkiye'ye baktım. Ha! Türkiye dediğin aklıma geldi. Ben narko almaya gelmiştim. Oğlum narkotik yok.
Soldaki kutu da burada.
Nerede?
Bunda bunda sol lan sol. Lan arkana baksana.
Ha buraya mı koydun? Abi yarısını aldım gidiyorum. Bir an önce kibble yapabilecek duruma gelmeliyiz. Kibble tariflerin hepsini ben de bilmiyorum. Eğer e, tavsiye ettiğiniz bir kibble, tavs e, kibble varsa, bir kibble tarifi varsa onu da alt tarafta yorumlar kısmında yazarsanız çok makbule geçer. Onun dışında şu arklara bir ara gidelim. Orada güzel şeyler çıkabiliyor. Ama sağlam da bir savaş dönüyor. Yani bütün orduyu alıp gitmemiz lazım. Savaş dönüyor dedim, insanlarla değil karnolar falan saldırıyor böyle. Ulan şu oyunda hiçbir şeyden nefret etmedim. Karnolardan ettiğim kadar ya.
Ana kocaman olmuş lan.
Dün kaşınan yere ne olmuş lan öyle? Deri yolunda.
Ne?
Dün bacağıma bir şey olmuştu. Kaşıdıydım. Bugün böyle çok kötü bir şey olmuş bacağıma.
Mikrofon doğru konuşur musun?
Bacağıma çok kötü bir şey olmuş.
<laughs> Ay sıfır hep, hepsini sıfırdan anlatmaya başladı, fark ettiniz mi? <laughs> Hayır onu anladık da hani ne olduğunu anlamadım. Niye oldu? Ne oldu sonra?
Ne bileyim oğlum. Dün kaşınıyordu. Kaşıdım biraz. Bir baktım şimdi deri yok böyle. Ama kızarıklık var. Korktum anasını satayım. Bir şey mi oldu lan? Ana öl öleceğim mi?
Deri yok ne demek?
Kanser mi oldum?
Bu filmiyolar ne işe yarıyor acaba?
Ha? Ne?
Filmiyolar. Film. Bu filler var ya, filler.
Ne fili lan? Ha, o gübre yapıyor.
Ha doğru, bunlar deli gibi sıçıyor değil mi? Kemal.
Ha.
Ee, yok bir şey.
Biz bir de onu ishal yapıyoruz biliyor musun? Steam yediriyoruz ona full. Steam yedirince de paso sıçıyor bu. İshal oluyor.
Harbi misin? Şu an aslında hiç fena olmaz lakin o kadar boku bir yere kal şey yapamayız, saklayamayız. Bu yüzden kalsın.
Bir ara da şey yapalım. Ee, X şeyi fazla. X yirmisi fazla, X otuz falan bir server'a girelim de böyle
Bu sezon bitsin.
e, hızlı bir şeyler yapalım.
Bu sezonda istediğim bu sezonda istediğimizi yapalım. Diğer sezon gerçekten böyle biraz yavaş oluyor. Hani insanlar sıkılmasın. Biraz daha yük-, yüksek yani X yirmi, aha, ha!
Ne oldu lan?
Bir şey yok. Oyun deli gibi kastı susayınca lan. Ve, e, ölmek üzereyim. Tamam. Hani X'i e, çarpanı biraz yüksek bir server'a girip şey yapabiliriz, mantıklı. Anladığım kadarıyla şu anda lag var. Gerçekten sağlam bir lag var. Şu oku ben alayım. Kırılmamış madem. Onların arasında sıkışmayı başarabilen ilk aptal sensin. Hadi çalış. Bu arada hani bunu da bilerek atmıyorum. Masum sapıttı şu anda. <laughs> Dur yeter. Ya ben çekiyorum da hedefleyemiyorum. Bırakmadığım halde bırakıyor falan. Çok çok uzağa oldu ya. Çok uzağa oldu.
Bu nasıl selamlama lan?
Ha, duygularımı öğreniyorsun. Bakın mesela şimdi şey olmadı.
Hı yapıyor.
Ping'i nasıl görebiliyorum?
Pingi mi? E S C'ye bas.
Ha?
E, pingim çok değil. Ama F P S'm niyeyse düştü. Yani anlamadım şu anda. Az önce yetmiş ile oynuyorduk. Bir anda yetmişe düştü. Ee, bunu ayarlardan bir halletmek lazım. Çözünürlük ölçeği kalsın. Mesafeyi, görüş uzaklığını düşüreceğim mecburen. Bir anda F P S'i tavan yapar mı? Evet, F P S'm yükseldi ve çok bir şey de kaybetmedik gibi arkadaşlar. Ha, biraz sis bindi tabii ama. Ha, şey oluyor tabii. Malzemeler renderlanmıyor. Sadece harita renderlanıyor. Bakın. Ne yapalım, bu bölüm yetmişe çıktı ya. Ben anlamadım. Ben
Ama senin dediğin şeyi yapalım hızlı hızlı şeyleri, hayvanları şey. Sen anladın.
Kibble mı diyorsun?
He.
Yaparız.
Hoş. Ne yapıyorsun lan?
Biraz taş kazayım.
Bir geliyor bana.
Metal kazmaya çalıştım da metal işe yaramadı. Kemal, artık bir şeyler yapmamız lazım. Benim seviye atlamam lazım tekrardan. Ee, arkadaşlar ben seviye atlayınca geri geleyim en iyisi. Siz de sıkılmamış olursunuz. Arkadaşlar şimdi bir şey fark ettik. Kemal'de yüz doksan tane engram puanı var. Ya şu taneyi niye söylüyorum? Beni niye uyarmıyorsun? yüz doksan engram puanı var Kemal'de. Ee, o yüzden orta boy tarım arsasını o öğrenecek. Biz de hemen e, işe koyulacağız. Ben gidip muslukları yapmaya başlayayım.
Bana hiçbir şey demedi yani. Ben deseydi yapardım.
Ya sera etkisi olsa çok güzel olurdu ama e, onun için sera camları falan gerekiyor. O yüzden <clears throat> şu anda o işe yaramaz.
Masraflı.
Masraflı, gereksiz. E,
Ne, ne istiyor bu orta boy tarım için? Odun, lif, saman, taş.
sen ondan sadece iki tane yapsan bize yeter. O yüzden iki tane yap. Ben de gidip hemen muslukları yapayım.
Odun, lif, saman, taş.
Yataklar, borular, taş. Şimdi su girişi.
Bir. Aa, bir tane taş lazım biraz da.
Paso taş gerekiyor ve birkaç tane de odun gerekiyor. Odunum var. O yüzden paso taş gerekiyor.
Tamam yaptım.
Tamam. Bekle biraz. Şimdi bir. Bundan bir tane yeter. Bir.
Sen şey yapmamış mıydın ya? Ee, sakla, saklama dolabı yapmadın mı sen?
Hareket ediyorum. Gel benimle. Hayır, yapmadım.
Bak şuraya yemek bıraktım, al onları.
Eyvallah.
Ha söyle nereye geleyim?
Şimdi.
Evin içine misin lan?
Evin içini yapacağız zaten de ben bir dakika bekle, ben sana yeri göstereceğim.
Ben dışarıya gidip
Aa, Trike'a bakayım işte.
tamam git Trike'a bak benim.
Ya da al ya sen, ben sana atayım sen koy ya. Al.
Taşıyamam taşıyamam. Üzerinde çok taş var.
sekiz la bu bir şey değil.
Olsun, o kadar taşıyacak yerim yok.
Evin içine yapmayacağız mı? Nereye gidiyorsun?
Evin içinde yapacağız da suyu dışarıdan çekeceğim.
Boru mu yaptın sen?
Bunu yaptım tabii, ne yapacağım?
Boru mu yani, değil mi?
Yani envantere giriyoruz.
Trike'ımız kalkıyor.
Tamamdır, harika.
Son on saniye diyebiliriz. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir.
Yeterli olmayacağını biliyorum. Böyle çok dikik oldu ama olsun.
Kalksan olan itolet. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Açlık seviyesine bak.
on bir, on iki, on üç, on dört, on beş.
Ok atayım mı ona?
Neye?
Trike'a.
Hayır. Temlenme şeyini düşürür. Abi korkuyorum, bacağıma bir şey oldu ya. Kızarmış orası.
Kızarmıştır. Bacak bacak üstüne mi oturuyordu?
Yok oğlum, şey, kaval kemiğimin olduğu yer.
Allah Allah.
Kaval kemiğinin olduğu yer böyle kaşındı biraz. Kaşıdım kaşıdım bayağı bir tırnaklarım da herhalde ondan deri kalktı. Afet yazayım bunun adını. Dişiydi bu herhalde. Aynen dişi afet olsun bu. Hop. Tek. Düşük. Düşük. Tamam. Gel.
Böyle buraları şuraya hemen döşüyorum.
Afet gel. Gel Afet gel.
Yere kadar indirmenize gerek yok.
Afet.
Hemen ucuna ee, şunu taktığınız zaman işler bitiyor.
Ne yapayım?
Bir. Kemal.
He.
Getir kardeşim şeyleri.
Dur la, trike'ı sokmaya çalış.
Öte yandan burada artık şeyi
Dur oğlum. Lan dur kız. Gel şöyle otur.
yapmayı bilmem lazım.
Gel böyle.
Ya bu nasıl yapılıyor?
Gel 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 gel.
Arkadaşlar ben şunu hemen bakıp geliyorum.
Şimdi buradan böyle de.
Bir saniye lütfen bekleyin. Arkadaşlar öğrendim nasıl yapılacağını. Kemal de şimdi tam anlattığım şekilde bunları diziyor. Sulanma sulanıyor. Hala sulanıyor. Bu da sulanıyor. Bu da sulanıyor. Ben gidip hemen birazcık saman alayım. elli saman ve üç tane herhangi bir gübre çeşidinden istiyormuş arkadaşlar. Yani şey dışkı çeşidinden istiyormuş.
Burada var.
Orada var ama orada saman yok. Ben oraya birkaç saman atacağım şimdi epeyce. Çünkü oraya bayağı bir bok koyacağız. Bayağı bir dışkı koyacağız. Ardından
Ama kuş gibi sıçarım bacağına ha.
Boklar üzerime aldım, inanamıyorum.
Önüme geçip duruyor. Çiftleşsin diye dolaşmasını açtım bunları, çiftleşmiyor bunlar. Kapatıyorum dolaşmasını.
Tamam dur, şunu koy şuraya. Şimdi bakın gerçekten şimdi işe yarıyor olması lazım. Yine de işe yaramazsa ben artık hiçbir şey bilmiyorum. fifty touch and three any kind of effect. Şimdi öyle bir şey yazıyorum yani. Dışkı olduğunu anladım ama yani. Bok olduğunu anladım. Bunu bokları niye buraya koyuyorsun? Tamam, bunları buradan alıp buraya koyacağım. Gerçi burada yemekler var. Alakasız ama olmasın diye. Burası silah. Burada dursunlar. Tamamdır. Kemal, bize şimdi şey lazım.
Ay he.
Havuç tohumu. Ben benim bizim track'i alıp
Nereden bulayım oğlum? Aa doğru lan havuç. Havuç tohumuyla şey mi yapacaksın o dediğin şeyi?
ya tabii belli başlı malzemeler var. Benim bildiklerim arasında havuç tohumu ve e, yanlış hatırlamıyorsam Dodo kibble'ı mıydı? Yoksa Dilo kibble. Dodo kibble şeydi ya. Dodo yumurtası şeyiydi.
Hı? Burada yumurtası var.
Var var, daha çok çıkacak. Sen arkadaş. Niye kapıyı... Kemal kapıyı kapat işte ya, Allah Allah beni uğraştırıyorsun. Biraz
Geri gelme lan bir daha. Gelme lan bir daha.
terlemeye başladım. Birazcık da açım, gidip şuraya bir tek atalım bakalım. Bakın şimdi, bakın bakın bakın. Hmm, bakın. Gelmedi. Yine gelmedi. Patates tohumu. Pinto meyvesi tohumu. Azul ve narko bayağı bir geldi. Hemen de yorul. Oha, bunun üzerinde ne ağırlık var ki lan. Kemal oğlum sen.
Meyve.
Abo. Bu iki, iki bir şey taşısa hemen ağırlık yorulmaya başlıyor ya. Bunu biraz geliştirmek lazım.
Meyve var onun üstünde.
Evet, ne kadar çok meyve bıraktıysan artık
Yok topladım o yüzden.
onu diyorum işte. Niye alıp bunları kutuya koymadın?
Aa vallahi hiç üşendim ben.
Ay senin üşengeçliğin. Saklama dolabı kaç istiyor? Çok iş görecek gibi çünkü. dokuz istiyor, bende sekiz var abi, bahtıma. Hadi lan yürü, hadi ben indim hadi. Gerçi ne fark eder ki?
Saklama dolabı ne istiyor bakayım ben.
dokuz engram puan istiyor. Sen öğrensene.
Ne istiyor depolama kutusu.
Klavyeden kullanmaya çalışıyorum.
Öğrendim.
Getir yapalım. Getir yap onu hemen. Çok az kalmış seviye atlamasında. Gel yap onu.
Lif topluyorum lan.
Ben de afeti alıp gideceğim bir şey yapmaya. Oğlum afeti eğer koymadık mı?
Daha yeni geldi lan.
Eğer yapalım. Fiziksel hasarına banacağım afeti.
Lan hepsini ben mi yapacağım diyecektim de tek ben biliyorum. on saman, otuz taş, otuz odun. Taş, odun, saman.
Aslında canını bunu şey afet gibi bine kadar yükselt.
Aha odun yok.
Git topla abicim. Gel ben sana demir balta vereyim.
Var var.
Yaptın mı sen de?
Tabii ki.
Demir baltayı sen... Ha tabii şey silahlar sendeydi. Kapatalım.
Odun yok, biraz odun.
Ya böyle arkadaşlar bu belli başlı işleri halledelim. Piccolo daktilimizi eğitelim Pteranodon'umuzu. Oha. Steam meyvesi tohumu. İyi, bunda tohum çıkıyor.
Sen nereye bıraktın onun üstündekileri?
Bırakmadım içinde hala. Havuç tohumu iki tane bulduk zaten. Bize iki tane lazımdı. İyi oldu, hoş oldu, çok da güzel oldu.
Beni de alla giderken.
Gel. Yoruldu ama gel.
Biraz durdur onu. Dur.
Ya bunu çok seviyorum ya. Abi çok güzel değil mi? Bak ya. Dur.
Ne yapıyorsun lan?
Bize zoom yapacak. Kemal çok saçma sapan bir görüntü ortaya çıkmış.
Sana dayıyorum ben ya.
Hayır, kafam omuzumdan çıkıyor. Şey, kafan omuzumdan çıkıyor.
Şimdi nereden çıkıyor?
Şu anda da tam önümde oturuyorsun. Çok ilginç bir görüntü değil mi? Şimdi o gübreler orada yavaş yavaş olacak.
Neredeyim ben?
Ben de bunları yan yana böyle park ettim. Tam mısın?
Ben neredeyim?
Çal. Neredesin? Steam meyvesi tohumu, havuç tohumu. Gidip havuç tohumunu ekelim. Ee, o olana kadar da şu bokları yani illa fertilizer yapmanıza gerek yok arkadaşlar. Doğruca şeyde yapabiliyorsunuz.
E, gübreleri de koyabiliyorsunuz ama fertilizer yapınca çok daha uzun süre dayanıyor. Ve umarım fertilizer oluşmaya başlamıştır. Şu anda içinde ihtiyaç duyduğu, gere ihtiyaç yani gereken her şey var. Bunun dışında otuz dakika sonra çürüyecekmiş bunlar. Hemen gidelim. Gübreleyelim bunları. Bizim galiba şeye ihtiyacımız var Kemal. Şu o pil var ya. Çok sıçan.
Ne?
Çok sıçan var ya. Ona ihtiya-, ona ihtiyacımız var.
Avlarız.
E, avlamayalım, evcilleştirelim. E, Carbonemys şeyini el yerine ihtiyacımız var. O hayvana binemedikten sonra bu hayvanın aslında pek bir lüzumu yok.
Niye bineceksin ki?
Bilmiyorum, vardır bir faydası. Ya ben o kadarını öğrenmedim henüz. Oh, büyü geldi, gel. Abi bir tane daha.
Gel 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 güzelim. Gel gel acımayacak.
Ne yapıyorsun ki?
Dolabı. beş.
Şimdi gördüğünüz gibi havuç tohumu filizleniyor yazıyor. Ne kadar sürdüğünü bilmiyorum. Arkadaşlar oyunun sunucularında sadece hızlıca büyür yazıyor. Başka bir şey yazmıyor. Aynı zamanda şu anda yağmurun yağıyor olması iyi oldu. Ayrıca bu musluklardan su da içebiliyoruz böyle. Tabii şu anda suya ihtiyacım olmadığı için. Ee, bekleyeceğiz. Tek seferde yüz elli havuç veriyorlarmış büyüdükleri zaman. Kemal.
Ha.
Tek seferde duydun mu? Tek seferde yüz elli havuç veriyorlarmış.
yüz elli.
Kemal hemen saklama dolabı, saklama dolabını yaptı. Buraya Steam meyvesi atmış. İyi. Bu kadarcık mı alıyor?
Ben at. on iki tane ne bileyim.
Ha, o kötüymüş. O biraz kötü oldu. Neyse. Bunun içine narko da koy da bari. Narkolar hemen bozulmasın. Aa, narko.
Ne narko mu var ki?
Narko var oğlum hayvanların içinde bir sürü.
Al o zaman. Narko bas direkt. Narkoları koyma içine.
Nar- narkotik yapacağım direkt.
Narko. Ben biraz odun, saman, çakmak taşı bir şeyler basayım da.
Ulan pullu. Ulan pullu. Gidelim hemen. Ee, çürümüş etimiz zaten bolca vardı. Bakalım kaç tane? otuz bir tane yapılabiliyor. Gayet güzel. Sen nereye gittin?
Odun asma.
İyi. Şimdi arkadaşlar bu bölümde ne yapmış olduk ya? Aslında siz bunların büyüdüğünü gösterseydim güzel olurdu ama ee, Pek gösterebilecekmişim gibi durmuyor. Artık bir sonraki bölüme kalacak bunun büyümesi. Bir sonraki bölümü de bunlar büyüyünce başlatırım herhalde zaten. Ee, bunlarla birlikte Kibble'a geçeriz direkt. Nasıl Kibble yapılır? Kibble yolunda ilerliyoruz şu anda. Ben de o sıra o zamana kadar her şeyi öğrenirim. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Kemal bir şey istiyor musun?
Hoşça kal.
Şey, bir şey söylemek istiyor musun? İyi ki bir şey yapıp böyle saçma sapan bir şey istemedim.
Hoşça kal. Hoşça kal.
Hoşça kalın. Güzel güzel. Hoşça kalın arkadaşlar. Ee, seviye atlatalım.
Adamın asabını boz, bozmayın. Hoşça kalın ha işte.
Şöyle yapıştıralım bunları.
Çok iyi oldu, çok da güzel oldu, tamam mı?
Seviyelerini, seviyelerini artıralım. Bizim Parasaur da atlamış. Şunu Rackets'ı da vereceğim. Para biliyorsunuz benim Parasaur. Verdim. Ve bir tane kaldı. İki tane kalmış. Sağlığına senin sağlığına olacak. Tanesi. Ölmesinler de biz bunların hasarlarını artırırız. Sağlığı yesin. Valide Sultan değil mi? Ay bir tanem ya. Ben en sevdiğim bu lan. Vallahi bak. Bir tek bunu seviyorum. Seninkinden artıralım. Neyse arkadaşlar, bu bölümlük bizden bu kadar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kendinize çok iyi bakın. Lütfen ankete katılıp görüşlerinizi belirtmeyi unutmayın. Ee, iyi günler.